Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Banana Eats oynayacağız. İkinci video sözünde Banana Eats olsun bugünlük. Ee, evet ilk görevimizi bitirdik. Ee, Banana Eats, evet, benim eski hesabım var. Bir de arkadaşlar çok uzun süredir Roblox oynamıyorum. Bu yeni kombin söyleyeyim. Biliyorsunuzdur zaten. Ee, yeni kombinle beraber koş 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 koş. Banana şu an nerede? Banana uzakta çünkü beyaz yanıyor. Aa, şu cupcake'i. Nerede abi? Hemen çıkışa doğru. Çıkışa doğru gitmem şart değil ama çıkışın olduğu bölgede kap, bu cupcake'i koyacağım bölge var. Diyecektim ki banana çok yakınmış oraya. Kırmızı yandı. Arkadaşlar öldüm. Öldüm öldüm. Beyaz yanıyor ama hala birazcık yakın. Bir şey söyleyeyim mi? Kutunun içinde gözükmüyor. Harbiden kutunun içinde ne yandığı gözükmüyor.
Arkadaşlar şu an size çok güzel bir haberim var.
Şşt. Allah. Acaba koydum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kitap burada arkadaşlar.
Alalım. Sen koy.
Şurada arkadaşlar en arkadaki cam.
Hmm, hemen git gel. Koş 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 koş.
Ve arkadaşlar şimdi e, arkadaşlar bir ay önce demiştim ki arkadaşlar Karla kostüm mü gelecek demiştim.
Koş, şurada bir tane daha muz vardı, muz. Muz, muz.
Ve şu an Karla sörfçü Kar geldi arkadaşlar.
Ve geldi.
Ve şansa geldi arkadaşlar. Böyle bir videoya çekmiştim, kuzenime abone olun. Onu da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İki görüntülenme almış. Ee, bakalım.
Şu anda da videodayız arkadaşlar. Size selamlar. Aynı evdeyiz şu an.
Evet arkadaşlar, şu an Murat'ın da sesini duyuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Aynı evdeyiz.
Ee, size arkadaşlar benim yanımda da Emre var. Ee, ben ya kendi videoma geri döneyim. Ee, arkadaşlar banana geldi mi? Geliyor hala yakınımızda çünkü turuncu benzeri bir şey yanıyor. Turuncu yanınca ortadır, yani yakınlarımızda olma ihtimali var.
Şimdi arkadaşlar. Ee, şimdi
Ee, en iyisi saklanmak arkadaşlar diyecektim ki evet.
ve arkadaşlar ikinci arkadaşlar e, ben ne dedim?
Burada değil.
Yeni karakter arkadaşlar can kurtaran mı dedim. Ve can kurtaran çıktı.
Vallahi Emre söyleyeyim, çok şanslısın ha.
Ben şanslı mıyım?
Bence şanslısın kanka.
Yani şanslı da olabilirim böyle.
Muz çok yakında.
Sen şanslı.
Muz acayip yakında arkadaşlar. Hakaret ettim.
Arkadaşlar Meksika'da yeni güncelleme geldi Dostlar'da. Dostlar'da virüs ve buz var arkadaşlar.
Runtime modon.
Görebilirsiniz. Arkadaşlar. Virüs var arkadaşlar. Şu an
Şu an ölümüne kaçıyoruz arkadaşlar. Kaç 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 kaç.
yeni video çekiyorum.
Sonunda sonunda. Sonunda arkadaşlar. Son saniye kaçış filmleri olur ya böyle. Runtime modon deriz ya böyle. Aa, aynı onun gibi oldu.
Size göstereyim dedim.
Ee, para ne kadar?
Hemen.
Ben bu oyunu önceden oynadım, evet hatırlıyorum. Hatta bende iki yüz M spesiyel var.
Size göstereyim arkadaşlar. Biliyorsunuz bu da yeni.
Ee,
Bütün kostümler de var.
Göstermiyor geldi.
Bakalım yedi yüz. yedi yüz abi efsane bir kostüm var lan.
Reklam değil.
Arkadaşlar yedi yüz efsane bir kostüm var. Hangisini alsam? Ben Angel ve Skeleton'ı çok beğendim ama bence en güzeli abi Skeleton. Skeleton mük gibi duruyor. Alalım. Artık banana olduğumda bildiğimiz iskelet olacağım.
Görüşmek üzere. Ha, kanka video.
Ee, iskelet olalım. İskelet olmayı severim ben. İskeletiz. Keşke iskelet olabilsem. Of. Of çok map var ya. Bildiğim bir map'te oynamak istiyorum arkadaşlar yani. Aslında yeni map'ler de güzel ama ne bileyim yeni maplerde pek bir şey yapamıyorum. Banana Split arkadaşlar. Escape istemiyorum, hayır. Banana Split olsun arkadaşlar. Banana olma ihtimalimiz yüksek. Bakalım kim banana olacak derken yanlışlıkla şey mi? Vallahi ortalık karıştı arkadaşlar. Ben o Roblox'ta yok ama hemen yaparız. Oha! Oha, nasıl büyük bir şans. Ama çok güzel duruyor değil mi? Arkadaşlar sizin yorumlarınızı bekliyorum. Çok merak ediyorum acaba nasıl güzel değil mi? Bak bir mumuza bak bir de bana bak. Sen en azından yaşıyorsun kanka yani. Ben ölmüşüm, gebermişim. Bir şey soracağım, ben niye hareket edemiyorum? Harbiden niye hareket edemiyorum? Şimdi hareket ede. Bir şey soracağım, bu ölmeye meraklı sanırım. Arkadaşlar iki kişi ölmeye meraklı, direkt bizi geberdi. Direkt ölmeyi tercih. Vallahi sen şanslısın kardeşim. Gördüm şuradasın. Gördüm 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 gördüm. Bırakmam peşini, bırakmam. Şuradan geçti abi, ne yapacağız? Geçti, yok kaçtı kaçtım. Kaçmamış, görev yapıyor. Ulan görev sevdan seni öldürdü be kardeşim. Arkadaşlar lag olabilir çünkü bazen lag var. Söyleyeyim lag var. Lag var, o yüzden kötü oynuyor. Orada biri mi var lan? Yok, biri yokmuş. Biri olsa abi kırıyor dolabı. Bir de şurada bir şey gözüküyor. O ne oğlum, insan mı? Oğlum kendi takım arkadaşım gözüküyormuş. Sarı kendi takım arkadaşım gösteriyormuş ya. Acaba nereye gittiler ya? Nereye gittiler? Bulamıyorum bulamıyorum. Çok güzel kostümü var ama bulamıyorum yarım saattir. Ya bulamamak da kötü bir his ya.
Bir saniye ya. Bazen çıkışın önünde pusuyorlar ya. Onu fark ediyorum. Bazen bazıları çıkışın önünde pusarak yapıyordu. Ben de yapıyorum onu. Nerede? Nerede? Yok, burada yok. Sen niye hareket etmiyorsun acaba? Arkadaşlar bu nasıl bir muz ya? Hareket etmeyen muz mu olur? Ayıp ya. Muzların utanç kaynağısın sen. Abi şurada bir yerlerde bir tane daha çıkış bölgesi olacak. What the? What the heck? Ne oluyor lan? Nerede görev yaptılar? Vallahi kanka normalde bir şey daha söyleyeyim. Şu anki yanımdaki muz benim bir arkadaşım muz. Gördüm gördüm. Gördüm abi, kişi buldum. Şurada. Ama abi çok yavaşladım ya. Bu kadar yavaş olunmaz ki. Arkadaşlar çok yavaşladı. Yine şuraya saklanmadın değil mi lan? Kesin dolabın içine girdin abi. Çok görüyorum bu taktiği. Hadi bakalım. Oğlum ben vurmadıysam sen niye bakıyorsun buraya ya? Bir saniye ne? Of! Arkadaşlar buldum bir tane. Görev abi nasıl bu kadar yapıldı dedim. Bir baktım yanındaki dolaba birisi varmış meğersem. Dolaplarda da birisi olabiliyor yalnız. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Eğer dolapta gerçekten birisi varsa ve şuraya bir şey oluyor. Dolap parçalanıyor. Bir daha giremiyor onu. Öyle bir mantığı var. Eğer yoksa abi hiçbir şey olmuyor. Normal dolap kalmaya devam ediyor. Eğer arkadaşlar e, oradaki son kişinin bak bence kekin yanında pusuyorsun ama. Pusmuyormuş. Vallahi iki kişi kaçacak diye endişeleniyorum. Vallahi bence çıkışın önüne gelirler. E bir şey soracağım. Merak ettiğim bir şey var. Şu an banana ekstra aç niye gelmedi? Normalde gelmesi gerekmiyor ama bananın ekstra aç olması için.
Şu an ekstra aç olması gerekmiyor mu abi şu an bananın? Çok garip. Nör mü geldi yoksa bananın? Çünkü şu an hem kapıların açılması gerekiyordu hem de ekstra aç olması gerekiyordu. Garip. Bekleyeyim abi. Zaten yirmi saniye yirmi saniye falan kaldı. Ve dokuz dakika olmuş video. Ha ben buraları kesiyorum, hadi bakalım. Ben bir sonraki elde görüşürüz. Ben bir sonraki el karşımıza gösteririm, hadi bakalım. Bay bay. Şimdilik videoyu durduruyorum. Ee, yap bu nasıl bir şey anlamadım. Arkadaşlar iki kişi kaldı. Ve adamlar sadece saklanarak kazandı. Garip. Aa, ne oluyor lan? Videonun içinde rezil... Ya. Ya. <laughs> Ortalık birbirine karıştı. Videonun içinde rezil olmayak dedim, daha çok rezil olacağız ya. Bakalım. Ben kaç X P puanıydım abi, bakalım. Traplardan anlayabiliyoruz zaten. Random skip mi? Bu ne lan? Hiç özel bir şeye bakamıyorum. Level on ikide dev gibi bir şey geliyor. Ve ama ha, anladığım kadarıyla banana split'te kaçmak yasak. Yani kısacası banana split'te kaçamıyoruz anladığım kadarıyla. Çünkü ben banana split açtırma kimse kaçamadım. Bu el benim yine son elim olmasın. üç el, üç el olsun. Ben şimdi burayı iki bu of, kötü bir harita geldim. Olsun arkadaşlar, ben bananayı ölür ölmez videoyu bitireyim çünkü ne bileyim artık bananada da çok süre oynayamıyorum. Yer kaplıyor. Sen nerede lan banana? Bana sıkıştım sıkıştım. Ben ne yapacağım? Zıp. Kahretsin, sıkıştık. Sıkıştık sıkıştık. Sıkıştık sıkıştık. Oy oy. Arkadaşlar sıkıştık ya. E ben ne yapacağım? Arkadaşlar ne yapacağım? Geliyor banana geliyor. Banana yakında da. Gelme kardeşim. <laughs> Oyuncu gibi çıkacak bekliyor. Gelme! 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 Neden yavaşladım ben daha önce? Gelme! Gelme! Gelme, ben neden bu kadar çok yavaşlıyorum? Gelme! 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 Hadi Allah rahmet eylesin. Öldük. O zaman videoyu da burada keselim diyecektim ki. Evet. Çık tak tık. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Ee, hepinize ne diyeyim? Bir tane YouTube mesajı gelmiş ya. Neymiş bakalım? Ben düşerken. He tamam, yorum yapmış.
Tamam. E, kuzenim yorum yapmış işte. Yorumu birazdan okurum ama videoda okumam.
Acaba kim?